Çocuklar için de bu evde kalma sürecini olumlu bir şeye nasıl çevirebiliriz?
Evet.
Reel, yani gerçekçi önerileriniz ne olabilir?
Evet. Evet. Şimdi hocam çok önemli. Ben zaten bu süreçte çocuklara çok üzülüyorum. Yani hatta dedim ya bunun insan için iyi olacağını düşünüp seviniyorum. Ee, çocuklarımız için daha somut böyle bir şeyler de düşünüyordum. Çok da üzüldüm günlerce hani. Çünkü asıl özgürlüğü kısıtlanan onlar. Arkadaşlarını aldık, teneffüslerini aldık, oyunlarını aldık. Hocam yani şu an onlar özgürlüğü kısıtlanmış durumda. Onlar için tabii ki üzülüyorum. Ergenler var mesela. Ergenlerin durumu biraz daha zor. Ergen çocukları olanlar anlayacaktır. Onlar tamamen kendi içlerine kapandıkları bir dönemde zaten şu anda. Sadece ekran başında vakit geçirdiklerine eminim. O yüzden ergen çocuklarımızın işi biraz daha zor, anne babaların işi. Şimdi şuradan başlayalım. E, günlerdir konuşuyoruz, konuşuluyor, herkes konuşuyor. İşte hiçbir şey eskisi gibi olmayacak, dünyada çok şeyler değişecek. Kaygılar arttı, panik ataklar arttı, online terapiler arttı. Öyle mi hocam? Yani herkes için çok şeyin değiştiği bir dönem değil mi? Mesela bakın dikkat edin, sanki çocuklar için hiçbir şey değişmemiş. Uzaktan eğitim, ders çalışsın, günde kaç soru çözdüm vesaire. Yani sanki çocuklar, yani görüyorum ve şaşırıyorum. Yani hep diyorum çocuklar insandır. Öyle mi? Yani çocuklar da bizim gibi insandır.
Hı.
Yani bizim hepimiz için, dünya için bu kadar her şeyin değiştiği bir dönemde sanki çocuklar için hiçbir şey değişmemiş gibi bir algı var. Sebebi ne biliyor musunuz? Çocuklar anlatamadığı için.
Hı.
Çocuklar duygularını anlatamadığı için, kaygısını anlatamadığı için, bizim gibi böyle dertleşemediği için biz çocukların çok böyle hayatında nelerin değiştiğini şu an göremiyoruz ve hiçbir şey değişmiyormuş gibi davranıyoruz.
Doğru.
Birincisi, bizde kaygı uyandıran bütün konular, bütün konular fazlasıyla çocuklar için daha zor, başa çıkılması daha zor konulardır. Bunun bir kere farkında olmamız lazım. Aileler ya hiç anlatmamayı tercih ederler böyle konuları. Konuşulmadığı zaman çocuğun bundan etkilenmeyeceğini düşünürler. O zaman çocuklar kafalarından icatlar uydurur hocam. Daha da korkunç şeyler olur.
Hı.
Kafalarında neler bilemiyoruz. Mesela okul tatili olmadan önce kızımın anlattığı şey şuydu. Bir şişe kolonyayı çocuk getirip sıraya döküp sırasını deli gibi silebiliyor. Yani o kadar kaygılı ki bir şişe kolonyayla sırayı siliyor. Yani kaygı düzeyleri çok yüksek olabiliyor. O yüzden çocuklarımızla mutlaka konuşmamız lazım. Bir kere yaş grubuna göre, yaşına göre ve gelişim durumuna göre bu yaşadığımız süreci onlara anlatmamız gerekiyor. Yani hükümet yetkililerinin, Sağlık Bakanı'nın, gerekli kişilerin çalıştığını, bütün tedbirlerin alındığını, bizler de evde kalarak sadece kendimizi değil başkalarını da koruyarak bu süreci geçirdiğimizi anlatmaya çalışıyoruz. Ve yine fırsata dönüştürülecek çok güzel bir zamandır.
Çünkü nasıl çocuklar yetiştirmek istiyoruz biz? Sabırlı, şükreden, elindekinin kıymetini bilen insanlar yetiştirmek istiyoruz. Yani bu süreci buna dönüştürebiliriz. Mesela ben çocuğumla şunu konuşabilirim. Sen en çok neyi özledin? Yani en çok neyin kıymetini anladın? Ben en çok şunun kıymetini anladım. Sen neyin kıymetini anladın? Diyorlar ki dünyada çok şey değişecekmiş. Sence dünyada ne değişecek? Yaşına göre. Dünyada, ülkende, sınıfında, evinde. Sence neler değişebilir? Yani sen ne düşünüyorsun? Bir kere elimizde mucizevi bir şey var. Bütün yaş gruplarında herkesin yapabileceği bir etkinlik. Yani herkes çıkıp etkinlikler söylüyor ya, çocuğunuza şunu yapın, bunu yapın. Ben size katma değeri çok yüksek ama çok ucuz bir etkinlik söylüyorum. Sohbet etmek. Bakın bundan daha değerli bir ve geri, geri dönütü bu kadar değerli herhangi bir şey yok.
Evet.
Her şeyi konuşabiliriz burada. Yani bu süreçte ben de sıkılıyorum. Benim için de evde olmak zor diyebiliriz. Yani biz sohbet etmeliyiz, dertleşmeliyiz. Biz ekran süresi çok uzadığı için rahatsız oluyoruz değil mi mesela vicdanen?
Hı
Rahatsız olmakta kesinlikle haklıyız. Ama bunun sebebi, ya bunun çözümü kapat demek değil.
hı.
Çünkü canı sıkıldığı için çocuklar bunu yapıyor. Biz kapat dersek, çatışırsak bu çok daha kötü oluyor. Bunu burada tabii ergenlerde biraz daha farklı. Ergenlik öncesindeki çocuklarda her şey daha kolay. Yani onları oyalamak da yaşına göre kolay. Ya sohbet etmemiz. Yani bugün mesela çocuk televizyonda bir şey seyrediyor. En çok hangi çizgi filmi seviyorsun? Bu neden bunu seviyorsun? Çünkü orada şöyle iyi bir... Neden iyi? Onu iyi yapan nedir? Bize gerçek hayatta kime benziyor o karakter diye seyrettiği şey üzerinden bile sohbet edebilmeliyiz. Mesela bugünlerde bir çocukla özgürlük üzerine sohbet etmeyi denerseniz harikulade şeyler duyarsınız. Özgürlük. Yani evdeyiz, dışarı çıkamıyoruz. Nedir özgürlük acaba yani? Şu an biz özgür müyüz, değil miyiz? Yani gerçek özgürlük hangisidir? Özgürlük aslında sorumluluktur. Bunu çocuğumuza anlatabiliriz. Yani burada her konuda ben bir kere sohbet etmeliyim. Yani kendi dertlerimizi de, yani ben böyle hissediyorum, şu an böyle bir durum var vesaire. Bir kere kaygımızı kontrol etmemiz çok önemli. Ebeveynler kaygılı olunca biliyorsunuz çocuklar o kaygılı olduğu gibi emiyorlar hocam ve kaygı onlar duygularının tam farkına varamadığı için, duygularını henüz daha öz düzenleme becerileri de daha gelişmediği için kaygılı çocuk mesela hırçın olabiliyor, öfkeli olabiliyor, saldırgan olabiliyor. Onlar bu şekilde duygularını gösterebiliyorlar, farklı bir şekilde gösterebiliyorlar. O yüzden kaygımızı kontrol etmemiz lazım. Mesela televizyonun sürekli açık olması çok kötü bir şey bence evde. Yani seçerek seyretmemiz lazım. Haberler çocukların kaygı düzeyini çok arttırabiliyor.
Kesinlikle konuşmak, durumdan haberdar etmek lazım her kriz dönemi için. Yani bu bir yangında öyle, terör saldırısı da öyle. Her şeyi biz çocuğumuza anlayabileceği şekilde anlatmamız lazım. Aksi durumda o pamukların içinde büyütmeye çalıştığımız çocukların hiç büyümediğini söyledik. Yani o yüzden hayatın kırılganlığını, yani hayatta her şey var. Bakın hayatta her şey.
Hı hı.
Bu virüs de bizi öldürmeye çalışmıyor. O da yaşamaya çalışıyor.
Hı.
Bize alışacak, insan vücudu vesaire anlayabileceği şekilde tedirgin olmadan ama anlatmamız gerekiyor. Yani hiç anlatmamak olmuyor. Çok kaygılandırmak da yanlış. Seçerek programları seyretmemiz lazım. Bizlerin de bence. Biz televizyonda da görüyoruz. Bunu da öğrendik. Yani aynı soruyu sorduğunuzda her uzmandan farklı şeyler duyabiliyorsunuz. Yani böyle de olabiliyor. Bir de çocuk
Hocam e, buyurun, buyurun, tamamlayın, buyurun hocam.
uzak vaktimiz varsa bu